Rafa ile yaptığım görüşmede bana kendisinin kimseyle sorunu olmadığını, artık futbol oynamak istemediğini ve hatta futbolu bırakıp emekli olmak istediğini söyledi. Bir süre geçtikten sonra da ağız değiştirip geldiğimden beri 3 başkan, 4 teknik direktör gördüm. Artık mental olarak başka bir yere gitmek istiyorum diyerek farklı söylemleri oldu. Şunu herkes bilsin. Hiç kimsenin bir suçlu aramasına gerek yok. Bizim tavrımız başından beri tamamen oyuncuyu kazanma yönünde olmuştur. Bizim Rafa'ya maddi açıdan da resmi ya da gayri resmi hiçbir borcumuz da yoktur. Sözleşmesinden kaynaklanan tüm yükümlülüklerimizi bugüne kadar eksiksiz bir şekilde yerine getirdik. Açıkçası kendisinden de hala bu beklenti içindeyiz. Biz ilk günden beri kendisine her zaman özel davrandık. Yıldız oyuncu olduğunu bilerek esneklikler sağladık ve her derdiyle de en yakından ilgilendik. Tabiri caizse oyuncumuzu sarıp sarmaladık. Ben bir Beşiktaşlı olarak ve bu kulübün başkanı olarak ister miyim en iyi oyuncularımdan birisinin hem de transfer sezonu bile gelmeden takımdan ayrılmasını? Ama kendisinin bu tavırlarından sonra da oyuncudan devre arasına kadar profesyonel yükümlülüklerini yerine getirmesi, antrenmanlara çıkması ve maçlarda görev almasını istedim. Kendisiyle birebir de uzun uzun da konuştuk. Oturduk, bir daha konuştuk, bir daha konuştuk. Bu taraftarın, benim, kulübün, hepimizin onu ne kadar sevdiğini ve en azından bu taraftar için de olsa devre arasına kadar sahaya çıkıp en iyisini yapmasını gerektiğini söyledim. Kendisini bu kadar bağrına basan Beşiktaş taraftarı ve takımdaşlık yaptığı arkadaşları için bile olsa en azından devre arasına kadar kimseyi yarı yolda bırakmamasını da rica ettim. Ama Rafa bu konuda şu ana kadar olumlu bir adım atmadı. Bundan sonra da ayrılmak istiyorsa devre arasında çıkış şartı olarak kulübümüzü tatmin edecek bir fesih bedeli olacağı da kendisine net bir şekilde ifade edilmiştir. Buna karşılık da Rafa'nın menajeri tarafından 3 milyon euroyu getireyim, bizi hemen bırakın diye bir cevap gelmiştir. Komik bir cevap gelmiştir. Tekrar söylüyorum. Burası Beşiktaş. Bu kulüpte oyuncular kendi şartlarını dikte edemez. Bu kulüpte hiçbir futbolcu ben şu kadar para getirdim gidiyorum da diyemez. Bir oyuncu Beşiktaş'tan ayrılacaksa şartları Beşiktaş belirler. Son sözü de Beşiktaş söyler.